Bu videoda sizlere Amerikan polislerinin bıçaklı bir şüpheliyi hayati bir tehlikesi olmadan nasıl etkisiz hale getirdiler onu göstereceğim ve beraberce yorumlayacağız. Merhaba arkadaşlar, ben Erdal. iki bin beş yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bu video bize Miami'den geliyor. Miami'de bir tane ruh hastası olan bir arkadaş elinde büyük bir bıçakla insanlara falan saldırıyor. İnsanlar polisleri arıyor, polisler olay yerine geliyor. Olay yerine geldiği zaman bu çocukla konuşmaya çalışıyorlar ama herhangi bir şekilde bir sonuç alamıyorlar. Ama bir şekilde hayati bir tehlikesi olmadan, yani ateş açmadan bu kişiyi etkisiz hale getirebiliyorlar. Onu size göstereceğim. Ama video başlamadan önce eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda twitch nokta t v'de canlı yayınlarım var. Eğer hoşunuza gidiyorsa link aşağıda. Instagram hesabıma vlog tarzı kişisel hayatımdan kareler atıyorum. Discord'da da güzel bir muhabbetler yapıyoruz. Eğer ilginizi çekiyorsa bütün bilgiler aşağıda. Neyse, videomuza başlayalım.
He's twenty three oh four. We're gonna have him just east of the uh, target. Hold on a second. Watch, he's reaching, he's reaching, he's reaching. You, he's
That, hey,
Diyor ki biz olay yerindeyiz, işte e, şüpheli burada falan. Tam çıkarken he's reaching, he's reaching diyor. Bu ne demektir? Yani silah mı çıkaracak, bıçak mı çıkaracak, yani elini bir yere koyuyor diye polisler bağırmaya başlıyor.
reaching, he's reaching for something.
hey, get down, get down, get down, get down,
Put it down!
Diyor ki bırak onu, elindekini bırak diyor polisler.
Put it down. Put it down.
Yere bırak diyor.
Put it down.
down. Put it down. Hey, David,
Bak arkadaşlar, pozisyon olarak görebiliyorsunuz. Bir tane polis burada, ötekisi burada. Açılar, e, yani açıları güzel. Eğer bu polis arkadaş buraya gelmezse açılar halen güzel.
listen to me.
Put it down.
David, David, listen to me. Now, Tom, I got him.
Put it down.
Tom, I got him.
Taktik olarak açılar güzel. Bu arkadaşın önünde bir elektroşok var, görebiliyorsunuz. Buna doğrultmuş. Ve bu arkadaş, şimdi olay yerinde biliyorsunuz iki kişi konuştuğu zaman çok kişi oluyor. Bu arkadaş öteki polis arkadaşa bağırıyor, diyor ki tamam ben halledeceğim diyor. Yani ben konuşacağım diyor.
David,
Put it down. You don't want to get hurt. Put it down.
David, David,
Drop the
Bak burada hoşuma gitmeyen bir şey var. Bak iki tane polis ellerinde silahları yok. İkisi de taser çıkartmış, elektroşok çıkartmış. Bu e, tehlikeli. Çünkü en az bir kişinin bir e, silahla, gerçek silahla kolluk vermesi gerekiyor. En az bir kişinin.
down.
David.
Drop the knife.
Ne olur ne olmaz.
Tom, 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 I got him.
Look at me. Look at me.
Tom, I got him, Tom.
Look at me.
David, listen to me, okay?
Ha tamam. Bu arkadaşın silahı elinde. Güzel. Bir elinde silah, ötekisi elektroşok.
Listen to me.
Put the knife down.
Beni dinle diyor.
Put the knife down.
Silahı, e, bıçağı bırak diyor.
Put it down, bro.
Put it down.
Put it down. Don't do it.
Yapma diyor.
Don't do it.
Arkadaşlar bak. Bu çok yakın. Bak yine bu polisler yine biraz uzak durmuş ama gerçekten bu halen çok yakın. Şimdi istatistiklere göre ve yaptığımız eğitimlere göre bu arkadaş hani etki tepki olayı var, falan var ya, bir de insanlar hemen çabucak etkisiz hale gelmiyor birçok konularda. Bu arkadaş hızlı bir şekilde şu polis arkadaşa bir yani atlamaya başla, koşmaya başla. Şu arkadaş şuraya kadar geliyor en az. Bak şuraya kadar, en az şuraya kadar gelebiliyor, hatta daha da ileri. Bu polis arkadaş bir reaksiyon, bir tepki verene kadar. Anlayabiliyor musunuz? O yüzden bu çok yakın. Şahsen bu polis arkadaşın şöyle bir üç beş adım en az daha geride olmasını ben e, tavsiye ediyorum. Bu arkadaş da bir iki adım geride olmalı. Arayı açacaksın. Gerek yok. Yani yakınlaşmaya gerek yok. Şu anda gerek yok. Konuşuyorsun. üç beş adım geri atsan da sesini duyabilecek senin. Hiç olmazsa görev, e, güvenli olacaksın.
No, no, no. David, put it, David.
Don't do that.
Wait.
Don't do that. Don't do it. Don't do this. Come on.
Yapma diyor, yapma diyor.
Sir, listen to me. Put the knife down. We don't want to hurt you. Come on, buddy.
Biz sana zarar vermek istemiyoruz, lütfen bıçağı bırak diyor.
Look at me. Look at me, brother.
Bro, put the knife down.
Come on, don't do this.
Put it down. Put it down.
I don't want to hurt you. I don't want to hurt you. Put it down. Drop the knife.
Sana zarar vermek istemiyoruz diyorlar.
David. Sir,
You're alive, okay? We're not, okay. We're gonna enjoy that cigarette a lot better.
come on now. Hey, brother, come on, listen to me.
Relax.
Come on. We don't want to hurt you. Come on. Come on, man.
Put it down.
Put it down. Put it. Okay, look at me.
Buradaki sorun ne biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane polis aynı anda konuşuyor. Polis kardeşlerimiz izliyorsanız olay yerinde bir kişi konuşsun. Ya, ya da tek tek konuşun. Aynı anda birçok kişi konuşmasın. Hele hele ruh hastası olduğu zaman bir kişi cinnet falan geçiriyorsa o zaman daha da fazla heyecanlandırıyorsunuz bu kişiyi. Bir kişi konuşun. Şu adam konuşuyorsa bırak o konuşsun. Eğer sen konuşmak istiyorsan de ki artık ismi neyse arkadaşın, ben konuşacağım. Tamam sen dur ben konuşacağım de sen konuş. Yani herkes bir anda konuştuğu zaman biraz daha da karmaşa oluyor durum.
Listen to me. Listen to me.
Crossfire. Get out of the way.
Arkada bir tane polis arkadaş var gelmiş. Şu arkadaş bağırdı crossfire diye, çapraz ateş diye. O arkadaş pozisyonu değiştirsin diye.
Listen, dude. Relax. Relax. Just come on. Drop it.
One person speak.
Polislik böyle arkadaşlar. Askerlik de aynı şekilde. Eğer görüyorsanız başka bir tane polis arkadaşın yanlış bir şey yaptığını, hemen olay, yani güvensiz bir şey yaptığını demiyorum. Yanlış derken güvensiz. Onu düzelteceksin mesela. Bu polis arkadaş crossfire, çapraz ateş diye öteki polise hatırlattı. Hemen yerini, konumunu değiştiriyorsun. Bunlar önemli.
Listen to me. Okay, hey, talk to me, brother. Look, look at me. Hey, listen. Look at me.
Öteki polis arkadaş burada bak, görebiliyorsunuz.
Hey, nobody wants to hurt you.
Şuraya geçti.
I was black, you see me. Because I'm white, I'm dead.
Put the knife down.
I'm a father of you. I will work.
Put it down.
If you keep on coming, you got it.
Okay.
Did you, did you, <laughs> duydunuz mu arkadaşlar? Diyor ki eğer diyor sen diyor bana diyor sürekli gelmeye devam edersen, sürekli bana doğru gelmeye devam edersen öleceksin. Adam böyle söyledi polise.
I got a second. When the hits me, the hit come back to you.
Okay. Okay.
I know how that is.
Okay.
Ha! Mükemmel bir şey bak, ilk defa duydum. Diyor ki bir saniye ihtiyacım var diyor. Bir saniye diyor ben diyor hemen sana gelip seni bıçaklayabiliyorum diyor. Ben bu olayın nasıl olduğunu çok iyi biliyorum diyor. Ciddi söylüyorum, aynen öyle söyledi.
Okay.
I've been sorry.
Okay.
I'm sorry. No,
Check him. Turn around. Turn around. Watch your hands.
Tekrar geriye alacağım arkadaşlar, bir bakın.
Okay. Okay.
I've been sorry.
Okay.
I'm sorry.
Bak bağırdı burada, diyor ki light 'em up. Light 'em up ne demek yani? Elektroşok'u gönder, taser yap onu diye.
No.
Elektroşok'un etkisini görebiliyorsunuz. Kilitliyor seni, beş saniyelik bir zamanı var. O beş saniyede girip kontrol ediyorsun.
Watch your hands.
Ve olay bu kadar arkadaşlar. Bu şüpheli, ruh hastası olan bir şüpheli. Elektroşok'tan dolayı bir silahlı bir mücadele verilmedi buna ve hayatı kurtarıldı. Yani elektroşok hayat kurtarır diyorum ben defalarca demişimdir videolarımda. Elektroşok yaparak bu adam hem kendisine zarar veremedi hem de polislere zarar veremedi. Aynı zamanda polisler de buna ateş açmak zorunda kalmadı. Hayatını kurtararak bunu etkisiz hale getirdiler, hastaneye götürdüler ve olayı bu şekilde çözdüler. O yüzden bu videonun çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Elektroşok'un aslında ne kadar güzel bir alet olduğunu, aslında birçok insanın hayatını kurtardığını, Amerika'da her gün birçok insanın hayatını kurtaran bir alet olduğunu sizlere göstermek istedim. Neyse, neler düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Polislerin durduğu konumlar nasıldı? Hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Taktik olarak yorumlarım hakkında neler düşünüyorsunuz? Hepsini yorum olarak yazın. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.